Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte simflat nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Simflat karında şişlik, baskı veya gerginlik hissi, bulantı, karın ağrısı, kabızlık, ishal, acil tuvalet ihtiyacı gibi belirtilerle karakterize irritable bağırsak sendromu tedavisinde ve aşırı gaza bağlı ağrılı bağırsak spazmları, şişkinlik ve hareket bozukluğu ile karakterize diğer sindirim sistemi şikayetlerinin rahatlatılması için kullanılır. Nedir, ne için kullanılır hakkında bilgi verdik. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.